Yepyeni bir FC24 konsept videosuna hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Bugün içeriğimiz biraz daha farklı. Her geçen gün farklı bir EFC konsept videosu ile sizlere gelmek istiyorum. Ve bugün de farklı bir şeyler deneyelim istedim. Türkiye Ligi'ne şu anda Avrupa Ligi'ndeki en büyük kulüplere ve en başarılı kulüplere eklemek istedim lig tablosuna göre. O yüzden ligimiz biraz karışık. 4 büyükler var Türkiye Ligi'nden. Onun dışında Arsenal, Monaco, Borussia Dortmund, Barcelona, Bayern Münih, Inter, Juventus, Leverkusen, Liverpool, Manchester United, Manchester City, Milan, PSG, Real Madrid, Stuttgart ve FC Wimbledon var. FC Wimbledon ne alaka diyecek olursanız ki çok haklısınız. FC Wimbledon'ın olmasının sebebi sadece ve sadece lig içerisinde oyunu takip edebilmemiz için çok da anlamlı bir sonuç çıkartamasın, çok fazla rakibe engel olmasın diye koyduğumuz bir takım FC Wimbledon. Yüksek ihtimalle bütün maçları kaybedecektir diye tahmin ediyorum. Sürpriz bir beraberlik alırsa da beni şaşırtır açıkçası. Ve onun dışında bakalım nasıl sonuçlar ortaya çıkacak, kim şampiyon olacak fazlasıyla merak ediyorum. Bütün liglerdeki, Avrupa'daki bütün liglerdeki en güçlü takımları Türkiye Ligi'ne topladık ve sadece 4 büyükler var rakip olarak bunlara. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Bu arada çekilişlerimiz devam etmekte. Eğer kanala abone olup videoya yorum yaparsanız çekilişe katılmaya hak kazanacaksınız. Ve çekiliş sonunda küçük bir oyun oynayacağız. Kazanırsanız 100 liralık bir Steam itemi veya Steam oyunu hediye edeceğim. Kaybederseniz de 50 liralık bir oyun hediye edeceğim sizlere. Haberiniz olsun, o yüzden yorum yapabilirsiniz. Videoya başlamadan önce like atarsanız da çok mutlu olurum. Biz şimdi FC Wimbledon'dayız. Bakalım Wimbledon'da neler yapacağız. Yani kendimizden çok beklentimiz yok ama sezon içerisinde ligde neler olacak onu çok merak ediyorum. Bir önceki videoda da yenildiğimiz takıma geçme challenge yapmıştık. O videoyu da isterseniz şu anda yukarıda izleyebilirsiniz. Bunu da yapmış olayım istedim sizlere. Evet, hazırız. Ligimizi şöyle bir puan tablosunu hatta açalım önce. Tekrardan bakalım. Aklım çıktı. Yani Avrupa Enternasyonel Kupası'nı koymuşlar. Gerçekten aklım çıktı. Dedim nereye geldik, bu takımlar kim? Ve biz buradayız şimdi. Enteresan bir lig var. Altta Stuttgart niye var diyecek olursanız onlar da Almanya Ligi'nde çok iyilerdi bu sene. O yüzden var Leverkusen'le beraber. Mayıs. Ve sonunda ilk sezon tamamlandı arkadaşlar. Birinci sezonda bakalım takımımız sonuncu mu oldu? Öncelikle ona bakalım. Sonuncu olmuşuz 26 puanla. Bence bayağı iyi performans sergilemiş takım simülasyonda. Bu kadar güçsüz bir yıldız olmasına rağmen ve dünyadaki en güçlü takımların Türkiye Ligi'nde olmasına rağmen bence gayet iyi performans sergilemişiz. Şampiyon Manchester City olmuş ama çok puan kaybetmişler doğal olarak. Barcelona ikinci olmuş, Bayern Münih üçüncü olmuş, Arsenal 4, Juventus 5. olmuş. Dortmund, Inter, PSG, Real Madrid gibi takımlar son Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid 9. sırada, Liverpool 10. Milan 11. Galatasaray 12. sırada, Türk temsilcimiz 12. sıraya çıkabilmiş. United 13. Fenerbahçe 14. Leverkusen, Monaco, Stuttgart olarak sıralanıyor ve ligden düşen takımlar maalesef Trabzon, Beşiktaş ve Wimbledon biz oluyoruz. Ama Türkiye Ligi'nde olduğumuz için, alt lig olmadığı için küme düşmüyoruz ve bir sezon daha simüle edebiliriz oyunu rahat bir şekilde.
Bir sezon sonunda bakalım kim şampiyon olacak. Bu sezon City dediğim gibi sizlere şampiyon olmuştu. Biraz daha ilerletelim Türkiye Kupası'nda. Hatta şurada bir oynatalım. Türkiye Kupası'nın finalinde merak ediyorum. Türkiye Kupası'nı kim kazanmış açıkçası. Orası daha bir format şeklinde de, lig formatı değil de biraz daha kupa formatı şeklinde olduğu için daha farklı bir sonuç çıkabilir. Kupayı kazanan da Bayern Münih olmuş. Inter'i yenmişler. Güzel olmuş. Gerçekten tatlı olmuş. Bayern Münih de ligi 3. bitirmişti. Kupayı götürmüş evine. Şimdi biz simülasyona kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki sezonu simleyeceğiz. Giden oyuncular falan rebuild tarzında ilerlemiyorum. Giden oyuncular hiç umurumda değil. Daha da kadro güçsüzleşirse daha güzel olur bizim için. Daha az sonuca dahil olmak isterim. Daha az sonuca karışmak isterim. Çünkü 26 puan vermemiş olsaydık, hepsinden 0 olsaydı başka bir takım çok daha iyi bir yere çıkabilirdi. Belki de bilmiyorum kimlerin puan kaybettiğini bize. Ama şu anlık son durum bu şekilde arkadaşlar. Bakalım. Ve şimdi yeni sezon başlıyor arkadaşlar. İkinci sezondayız. Geçen sezonun şampiyonu City'ydi. Bu sezon şampiyon City neler yapacak göreceğiz. Kim şampiyon olacak? Yine zorlu müsabakalar başlıyor. Hatta ilk maçımızda da berabere kalmışız. Biz ligde yine bazı takımlara darbe vurmaya devam ediyoruz kısacası. Bakalım sonunda ne olacak. Ve ikinci sezonun da sonuna geldik krallar. Bakalım ikinci sezonda puan durumunda <laughs> biz iyi durumdayız. Ya biz neden bu kadar iyiyiz? Ben bunu anlamış değilim. Yani bir yıldız takım yine FC24'te bir şeyler oluyor. Bu sefer şampiyon City değil Barcelona olmuş arkadaşlar. Barcelona, Bayern Münih, PSG, Real Madrid, Juventus şeklinde gitmişler. City ligden bir şekilde City 58 almış bu sefer. Dortmund, Inter, United, Arsenal, Milan, Monaco, Leverkusen şeklinde devam ediyorlar. Stuttgart'ta var ve maalesef 16. sıraya Galatasaray, 17 sırada Fenerbahçe, 18'de Wimbledon var, 19'da Beşiktaş ve Trabzonspor var. Beşiktaş, Trabzonspor, Wimbledon küme düşüyor tekrardan. Allah'tan oyunda küme düşme yok. Bir Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'nda kazanan bu sefer City olmuş. City geçen sezonda ligi kazanmıştı. Avrupa tarafında kazananlar kimler diye bakıyoruz. Konferans Ligi'nde Lille ve Fiorentina finale çıkmış. Lille kazanmış. Tottenham Marsilya ile Avrupa Ligi'nde final oynamış. Marsilya kazanmış. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de Porto kazanmış. Niye bizim takımlar hiçbir şey yapmamış? Barcelona falan elenmiş abi. Çok erken elenmişler. Bayağı erken elenmişler. City falan da çok erken elenmiş. Avrupa Ligi'nde de mi aynı durum var? Yani Türk takımı olunca arkadaşlar Avrupa'da Bayern Münih'te olsan, City'de olsan Türk takımı olunca önüne engeller çıkıyor anladığım kadarıyla. Hiçbir yerde yokuz. Ortamların hiçbirinde yokuz. Takımlar Türkiye Ligi'ne gelince bir afallamışlar anladığım kadarıyla. Bir şeyler karışmış, bir tezatlık var bu işin içinde. Neyse, bizim için son sezon, bir sezon daha ilerlememiz gerekiyor. Bir sezon daha önemli. O sezonda bakalım neler ortaya çıkacak, nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Bu arada ben geçtiğimiz sezon aslında oyuncu istatistiklerine bakacaktım ama aklımdan çıkmış. Bu sezon şöyle bir bakalım Süper Lig oyuncu istatistiklerine. İkinci sezonumuza bakıyoruz maalesef, kusura bakmayın. Salah gol kralı olmuş, 21 gol atmış. Haaland 21 golle ikinci olmuş. Kane 19 atmış. Rodrigo 19 atmış.
Mosikin bu sefer 18-60, Vinny J 18-60, Doku sevdiğimiz bir isimdir. Kariyerlerimizde çok destek olmuştur bize Doku Reis 18-60, Vlahovic 18, Lewandowski 17, Balogun 17, Martinez 16, Mbappe 16 gol atmış. Herhangi bir Türk oyuncu var mı? FC Wimbledon'dan iki oyuncu Miguel ve Robinson da gol atmış. Jack Dzeko 13 atmış. Bu şekilde Dervişoğlu 11 atmış. Abubakar 10 gol atmış. Asistlerde Salah 9, Mbappe 9, Vlahovic 9, Kane 8, Brandt 8, De Jong 8 ve Diaz da 8 asist diyebiliriz. Ter Stegen'de 12 maç, Courtois'da 10 maç gol yememiş bu sezon. Bakalım bir sonraki sezonda neler olacak, neler değişecek hayatımızda. Şampiyon Barcelona mı olacak yoksa başka bir takım mı şampiyon olacak bu sefer? Ya da City tekrardan eski günlerdeki gibi şampiyonluğunu alabilecek mi? Biz 18. olarak sezonu tamamlamıştık. Yeni sezon, yeni başlangıçlar diyelim. Bakalım bir sonraki sezonda neler olacak? Yavaştan bir sonraki sezonun simülesini de yapmaya başlayalım. 3. sezonun da sonuna geldik arkadaşlar. 3. sezonun sonunda bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Biz bu sefer sağlam bir şekilde küme düşmüşüz arkadaşlar. Sağlam bir şekilde sonuncu olmuşuz. Şampiyon bu sefer Manchester City oluyor ve City bir önceki sezon ortalardaydı ama bu sezon şampiyonluğu almış. İkinci Barcelona olmuş. Barcelona buralardan ayrılmıyor. Juventus, Inter ve Arsenal'da ilk 5'te. Dortmund, Milan, Bayern Münih, Leverkusen, PSG, United, Real Madrid gerilerde kalmış 12. sırada Real Madrid, 13. sırada Fenerbahçe, 14 Stuttgart, Liverpool 15. sırada, çok şaşırtıcı. Galatasaray 16. olmuş, Monaco 17, Trabzonspor 18. sırada, Beşiktaş 19 ve FC Wimbledon'da yani biz sonuncu olmuşuz arkadaşlar. Kupaya baktığımızda kupanın kazananı Juventus olmuş, 3-2 Arsenal'ı yenmiş finalde. Avrupa'da herhangi bir başarı var mı diye bakalım şöyle bir Avrupa'ya. Avrupa'da sonunda ya, sonunda Konferans Ligi'ni City kazanmış. Bir kupa kazanılmış Türkiye'ye sonunda. Şampiyonlar Ligi'nde yine bizden kimse yok. Herhalde liglerin gücünü mü düşürüyor, bu değişim mi oluyor bilmiyorum ama ya da ligde bu kadar güçlü mücadele verince takımlar Şampiyonlar Ligi'ne rotasyonla çıkmak zorunda kalıyor da olabilir. Ama Avrupa'da maalesef çok bir şey yapamamış takımlar. Üzücü. Bakalım şöyle bir istatistiklere. Gol kralı Saka olmuş 23-60, Barcola 23-60 PSG'ye gitmiş. Haaland 21, Rodrigo 21, Mihailovic 21, Hakan Çalhanoğlu 18, Kane 17, Mbappe 16, King 15, Leao 15, Hlozek 15 gol atmış. Asiste de Mbappe 13, Batshuayi 10, Nmecha 9, El Nesiri 8, Højlund 8 asist yapmış. Fenerbahçe'den Cengiz Ünder'in bir asistlerini görüyorum orada, 6 asist yapmış. Başka Türk var mı? Galatasaray'dan da bir isim gördüm sanki. Zaniolo 5 asist yapmış. Gol krallığında Fenerbahçe'de King dediğim gibi 15 atmıştı. Batshuayi de 12 atmış. Yeni Galatasaraylı Pepe'nin de 12 golü var arkadaşlar. Ve bir videonun daha sonuna geliyoruz artık. Dediğim gibi Bütün Avrupa'nın en büyük takımlarını Türkiye Ligi'ne aldık ve Türkiye Ligi'nde sadece bizden 4 takım vardı. 4 büyüklerimiz vardı. Onun dışında da FC Wimbledon sadece burada görüntü olabilmesi için, maçları takip edebilmemiz için vardı. Ve FC Wimbledon'un da bulunduğu bu ortamda yaptığımız maçların sonunda City 2 kere şampiyon oldu. Bir kere de Barcelona şampiyon oldu geçtiğimiz sezonda. Avrupa'da başarımız yok neredeyse. Konferans Ligi'ni sadece bir Türk takımı olan Manchester City kazandı, söylemesi bile komik aslında. Ve bu şekilde de Türkiye Ligi'ni tamamlamış olduk. Enteresan bir tecrübe oldu benim için de. 3 sezonluk güzel bir maraton oldu. Kadromuz güçsüzden daha da güçsüz hale gelmiş. Davinson da eksi 50 almış, 67 overall'mış kendisi. Yüksek ihtimalle kaleci değil, öylesine koymuşlar. Bu şekilde tamamlamış olduk. Bu arada burada küçük bir Football Manager logosunu da FC Wimbledon'dan dolayı görüyoruz. Football Manager 25'te umarım güzel çıkar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmak istiyorsanız da kanala abone olup yorum yazmanız benim için yeterli olacaktır. Yeni bir challenge gelmesi için önereceğiniz bir video fikri varsa söylemeniz benim için yeterlidir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.